Herkese merhaba, ben Murat Altay. Bugün elimde iPhone on altı ve iPhone on beş Pro telefon var. Bu iki telefonu karşılaştıracağız. Ben bir iPhone on beş Pro kullanıcısı olarak iki hafta önce iPhone on altı Pro'ya geçtim. Bu kanalda bundan birkaç ay önce iPhone on altı Pro'yu standta incelemiştim. Ee, bir iPhone on beş Pro kullanıcısı olarak iPhone on altı Pro'ya geçmenin çok anlamlı olmadığını, kendim açısından çok anlamlı olmadığını savunmuştum. Açıkçası hala bu fikirdeyim. Ee, ama gelin bakalım bu incelemeyi izledikten sonra siz de aynı fikirde olacak mısınız? on beş Pro'dan on altı Pro'ya geçmek farklı bir şey. Sıfır telefon tercihinde ikisinden birini tercih etmek tabii ki ayrı bir şey. Şimdi iki telefonu yan yana incelediğimizde aslında telefonlar neredeyse klon gibi. Açıkçası ben iki haftalık süreç içerisinde bu telefonu elimde kullanırken çevremdeki hiç kimse on beş Pro'dan on altı Pro'ya geçtiğimi fark etmedi bile. Ben bile telefonu elimde kullanırken bir farklılık hissetmedim. İki telefon aslında, iki telefonun ağırlıkları aslında birbirinden biraz daha farklı. Örneğin iPhone on altı Pro altı nokta üç inçken iPhone on beş Pro altı nokta bir inç. on altı Pro yüz doksan dokuz gramken on beş Pro yüz seksen yedi gram. Yani bu on beş Pro on altı Pro'dan üç milim daha kısa bir telefon. Daha tam tersten söyleyelim. on altı Pro on beş Pro'dan üç milim daha uzun, bir milim de daha geniş bir telefon. Ağırlık olarak da on iki gram daha ağır bir telefon. Ama elinizde tuttuğunuzda, e, bunu fark etmiyorsunuz. E, yani o anlamda kasanın biraz büyümesi, biraz ağırlaşması beni çok da rahatsız etmedi açıkçası. Hala tek el kullanımını muhafaza edebiliyoruz iPhone on altı Pro'da. Parlaklık olarak iki telefonda birbirinin aynı parlaklık dereceleri, son parlaklıkta da olsa fark etmiyor. İki telefonda oldukça parlak ekranlara sahip. Ee, diğer taraftan iki telefonu birbirinden ayıran bir şey. Kullanırken bunu çok önemsemiyorsunuz ama, e, kasa çerçeve oranı on altı Pro'da daha iyi. on altı Pro'da on beş Pro'ya göre daha ince çerçeveler var. Yani şuradaki siyah alan, şuradaki siyah alan, e, göstermeye, videoda bunu göstermeye de çalıştım. Yani şöyle gördüğünüzde şu köşelerdeki siyah alan çerçeve on altı Pro'da daha ince. on altı Pro bu anlamda iPhone serisinin en ince çerçevelere sahip olan telefonu. Ki bundan kaynaklı on beş Pro'da kasa çerçeve oranı yüzde seksen sekiz nokta iki iken on altı Pro'da yüzde doksan nokta bir. İki telefon arasında aslında kasa olarak temel farklılıktan bir tanesi burada kamera denetim tuşunun olması. on beş, on altı Pro serisinde bir kamera denetim tuşunun olması. Açıkçası bu tuşu çok eleştiriyorum çünkü ben bu tuşu neredeyse testler dışında, yani ne işe yarıyor bu tuş, onun dışında hiç kullanmadım. E, çünkü günümüzde telefonun kamera özelliklerini, zoom'u, ayarları ekrandan kullanmaya o kadar alıştık ki Burada manuel bir buton, fiziki bir, bir buton gerçekten hiç kullanışlı olmuyor ki. Zaten konumlandığı yer itibariyle de yanlış. Elinizi böyle götürmeniz gerekiyor. Hani köşede olsa belki ama yine de insanlar en azından on altı serisini kullanan başka insanlardan da aldığım deneyimler şu. Bu tuşun hiç kullanılmadığı. Çünkü evet fiziki bir tuş. Çok eskiden başka telefonlarda olan fiziki tuş, fotoğraf çekme tuşuna çok benziyor. E, Apple'ın gelecekte bu tuştan vazgeçeceğini düşünüyorum. Yani buradaki, e, bir ekleme yapmış. Bir ekleme yapmak istemişler ama bence olmamış. E, muhtemelen kullanıcılar da bunu kullanmamaya devam edecekler. iPhone on beş Pro'da A on yedi işlemci sekiz gigabayt RAM varken A on altı Pro'da A on sekiz Pro sekiz gigabayt RAM var. İki telefonu da kullandığım dönemlerde ben iPhone on beş Pro'yu bir sene kadar kullandım. iPhone on altıyı da iki haftadır kullanıyorum ve aralarında bir farklılık görmedim. Hız olarak da bir farklılık görmedim. Kullanıcıya cevap verme anlamında da bir farklılık görmedim. Sadece şunu ifade edeyim. İki telefonda da son yazılım var. E, ama kamera tarafında daha önce iPhone on beş Pro'da fark etmediğim, görmediğim, hiç karşılaşmadığım donmayı yaşadım iki kere on altı Pro'da. on altı Pro'da, e, portre moduna aldığımda iki defa telefon dondu, hiç hareket etmedi. Kamera yüzünü değiştiremedim. Ta ki kamera uygulamasını arka plandan kapatıp tekrardan açana kadar. Sanırım on altı Pro ile ilgili portre modunda böyle bir sorun olabilir. Bazı kullanıcılar buna denk gelebilir benim gibi. Muhtemelen yazılım güncellemeleriyle bu çözülecektir. Onun dışında telefonda, e, bir ısınma sorunu da görmedim. on beş Pro ve on altı Pro'nun, e, ısınmalarının, yani ısınma sürelerinin, e, elde tuttuğunuzda hissettiğiniz o sıcaklığın aynı olduğunu söyleyebilirim. Yoğun kamera kullandığınızda ya da telefon şarjdayken evet ısınıyor. Yani on beş Pro'daki bu ısınma olayının on altı Pro'da daha azaldığını en azından benim deneyimlerim bunu böyle söylemiyor. Şimdi iki telefonun kameralarına gelelim isterseniz. İki telefonun kameralarına baktığımızda aynı şekilde üç tane kamera var. on altı Pro'da Apple bir şey yapmış. Apple şunu yapmış. on beş Pro'da üç x optik zoom kamera varken on beş Pro Max'te beş x zoom kamera vardı. Şimdi artık on altı Pro'da da on altı Pro Max'te de beş x zoom kamera var. Apple on altı Pro Max'teki beş x'lik zoom kamerayı on altı serisine getirmiş. on altı Pro'da da on altı Pro Max'te de beş x'lik bir zoom kameramız var. Bu eğer zoom'u önemsiyorsanız üç x yerine beş x zoom sizi daha fazla tatmin edecektir. Benim kendi deneyimlerimde aslında ben fotoğrafta çok aman aman bir farkı görmedim. Çünkü üç x'li kameraya geçtiğinizde on beş Pro'da dijital olarak beş x'e geldiğinizde, hatta dijital olarak on x'e geldiğinizde on altı Pro'nun beş x'lik optik kamerasıyla çektiğiniz fotoğraflarda neredeyse aynı sonucu alıyorsunuz. Yani iki telefonun da bana göre fotoğraf tarafında beş x sonuçları, on x sonuçları birbirine çok yakın.
üç x'ten beş x'e geçtiğinizde on altı Pro'da fotoğraf anlamında, zoom temizliği anlamında aman aman bir e, kazanımınız olmuyor. En azından benim deneyimlerim bana bunu söyletti. Şimdi örneklere baktığımızda zaten bunu size ifade etmeye ve göstermeye çalıştım. Bu örnekte gördüğünüz gibi kamera bir tarafta üç x kamera var, bir tarafta beş x kamera var. üç x kamerayı beş x dijital olarak kullanıyorum. Diğer tarafta da on altı Pro'nun beş x sonucu var. E, sonuçlar birbirine çok yakın. on x'e geldiğinizde, on altı Pro'da da on x'e geldiğinizde yine sonuçların birbirine yakın olduğunu gözlemliyoruz. Video tarafında tabii böyle olmuyor. Video tarafında üç x'lik bir zoom kameradan beş x'lik bir zoom kameraya gittiğinizde daha iyi sonuçlar alıyorsunuz. on beş Pro'nun üç x'ini dijital olarak beş x'e çıkardığınızda asla bir beş x optik zoom kalitesi kadar iyi sonuçlar alamıyorsunuz. Doğal olarak on x'e gittiğinizde, on beş x'e gittiğinizde ki on beş Pro on beş x'e gidemiyor, dokuz x'e gidiyor video kayıt esnasında. on altı Pro on beş x'e kadar gidebiliyor. Video tarafında beş x zoom kameranın etkisini daha net görebiliyorsunuz. Ultra geniş açı kameraya baktığımızda kamera anlamında bir değişiklik de burada. on altı Pro'da Apple kırk sekiz megapiksellik bir ultra geniş açı kamera kullanmaya başlamış. on beş Pro'daki ultra geniş açı kameramız on iki megapikselde. Ama açıkçası ben yüksek ışıkta, düşük ışıkta fotoğraflar arasında bir fark görmedim. Aslında çıktılara baktığınızda on altı Pro'daki kırk sekiz megapiksellik ultra geniş kameranın da on iki megapiksellik sonuçlar ürettiğini görüyorsunuz. Düşük ışık olsun, yüksek ışık olsun, çeşitli ışık koşullarında ultra geniş açı kamera sonuçları ne fotoğrafta ne videoda çok da iki telefon arasında ayrışmadı. Ön kameraya geldiğimizde iki tarafta da on iki megapiksellik bir selfie kamerası var. Bu zaten standart iPhone on beşten beri kullanılan aynı selfie kamerası. Doğal olarak sonuçlarda hiçbir değişiklik yok. Yani ışık, video, yüksek ışık, düşük ışık iki telefonda aynı selfie kamera sonuçlarını üretiyor. Hiçbir farklılık göremiyorsunuz.
Video tarafında on altı Pro'da bir farklılık var. on altı Pro artık dört K yüz yirmi F P S video çekebiliyor. on beş Pro'da dört K altmış F P S'e kadar video kaydı yapabiliyordunuz. dört K yüz yirmi F P S bize ne veriyor? dört K yüz yirmi F P S'te slow motion videolar çekebiliyorsunuz. dört K yüz yirmi F P S kayıtta hareketli bir görüntüyü çektiğinizde, sonra onu yüzde elli hızda oynattığınızda dört K kalitede slow motion görüntüler elde edebiliyorsunuz. E, bunu on beş Pro'da yaptığınızda bu slow motion görüntüyü daha düşük çözünürlükte, yani yüz yirmi F P S'i kullanmak istiyorsanız bin seksen p kayıt yapmalısınız. O yüzden on beş Pro'ya göre on altı Pro'da slow motion'da dört K'da daha net, daha keskin görüntüler elde edebiliyorsunuz. Slow motion'ı çok fazla kullanan biri için bir tercih olabilir. Ama ben dört K yüz yirmi F P S'i çok kullandım mı? Yani neredeyse hiç kullanmadım. Telefonların piline gelelim isterseniz. on altı Pro daha büyük bir kasaya sahip olduğu için on beş Pro'ya göre daha büyük bir pile sahip. on altı Pro'da üç bin beş yüz seksen iki miliamper bir pil var. Bu pil on beş Pro'da üç bin iki yüz yetmiş dört miliamperdi. Benim deneyimimde on altı Pro'da ben günü rahatlıkla bitirdim. Sabah dokuzda çıkıp işe gittiğimde akşam sekizde dokuzda hala telefonumun şarjı yüzde yirmilerdeydi. Açıkçası on beş Pro'yu kullandığım ilk dönemlerde de bu durum söz konusuydu. Yani iki telefon arasında batarya olarak sanki bir yüzde onluk fark var ama e, gelecek kullanımda bakalım bu aradaki farkı hissettirebilecek mi? Açıkçası ben on beş Pro'da bir yıl geçtikten ve pil sağlığı yüzde doksana düştükten sonra bile hala pil anlamında çok şikayetçi değilim. Neredeyse günü tamamlayabiliyorum. dokuzda evden çıktığımda, akşam altı yedi eve geldiğimde evet yüzde onlarla yüzde on beşlerle geliyorum. Ama bu tekrardan yeniden şarja bağlama açısında beni çok da yarı yolu, yolda bırakmıyor. on altı Pro'da evet yüzde on daha fazla pil gidiyor ama dediğim gibi bu telefon şu anda bir yıllık bir telefon. Bu telefon çok yeni bir telefon. Bu telefonu da ben başta kullandığımda ilk dönemlerinde aşağı yukarı aynı performansı veriyorlardı. Pil günümüzde önemli olduğu için bu yüzde onluk batarya farkı için bile iPhone on altı Pro'yu tercih edecekler mutlaka olacaktır. Ama reel hayatta on beş Pro'da alsanız, on altı Pro'da alsanız sizi çok da yarı yolda bırakmayacak pil ömürlere sahip telefonlar olduğunu söyleyebilirim. Olumsuz örneklerle karşılaşan mutlaka vardır. Telefondan telefona, kullanıcıdan kullanıcıya değişiyordur ama benim deneyimimde ben bir sene boyunca on beş Pro beni pil anlamında çok üzmedi. Şimdi son bir değerlendirme yapalım. on beş Pro mu alınmalı, on altı Pro mu alınmalı? Baştan şunu söyleyeyim. Zoom'la çok işiniz varsa, Zoom benim için çok önemli, uzakları yakın etmek benim için çok önemli diyorsanız zaten iPhone on altı Pro alın. iPhone on beş Pro kullanıcısıyım. iPhone on altı Pro'ya geçer miyim? Açıkçası ben bu işlerle uğraşmıyor olsaydım, bu videoları çekmiyor olsaydım iPhone on beşten iPhone on altı Pro'ya geçmezdim. Çünkü bence böyle bir upgrade son derece yersiz bir upgrade.
iPhone on beş Pro sahiplerinin iPhone on yedi serisini beklemesi bence daha mantıklı. Diğer taraftan sıfır bu telefonu alacaksanız zaten piyasada on beş Pro'yu çok da bulamıyorsunuz. iPhone on altı almak zorundasınız. Yurt dışı piyasasından alacaksanız sıfır alabiliyorsanız iki telefonu da arada sanırım on bin liralık bir fark var. Yurt dışı piyasasında sıfır on altı Pro almak yerine sıfır on beş Pro almak ya da temiz ikinci el almak anlamında söylüyorum. Yurt dışı piyasasındaki aradaki on bin liralık fiyat farkını düşündüğümde bana on beş Pro almak daha şey geliyor, daha mantıklı geliyor. Ama başta söylediğim gibi arkadaş ben zoom'a çok önem veriyorum ve uzakları yakın etsin istiyorum derseniz tabii ki on altı Pro'yu tercih etmelisiniz. İncelememizin sonuna geldik. Umarım incelemeyi beğendiniz. Kanala abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ihmal etmezseniz çok çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.